Herkese selamlar. Ben Mahmut, dokuz yaşındayım. Bugün sizlerle yaşam kaynağımız olan güneşimiz hakkında araştırdığım bilgileri paylaşmak istiyorum. Güneşin dünyaya olan uzaklığı yüz elli milyon kilometredir. Güneşten yola çıkan bir ışığın dünyaya varması sekiz dakika sürer. Yani farz edelim güneşimiz yok olsaydı biz bunu ancak sekiz dakika sonra fark ederdik. dört nokta altı milyar yaşında olan güneşimiz o kadar büyüktür ki içine bir nokta üç milyon tane dünya sığabilir ve çekirdeğindeki sıcaklık ise on beş nokta beş milyon santigrat derecedir. yüzde yetmişi hidrojen, yüzde yirmi sekizi helyumdan oluşan yıldızımızın katı bir yüzeyi yoktur. Yanan gazlardan oluşur ve plazma halindedir. Güneş uzay boşluğunda bir saniyede iki yüz yirmi kilometre hızla ilerlerken kendi etrafındaki turunu ise yirmi yedi dünya gününde tamamlıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.